Patik Saray YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki videoda bu güzel patiğe başlamıştık. Yan kısmını ördük. Burun kısmından bir çiçeğini beraber yaptık. Sonra iki çiçeğini de tekrar aynısını yapacaktık. Tekrarı olduğu için anlatmamıştım. Yan kısmına geçişi anlatacağım bu videoda. Tabanını öreceğiz. Kenar süslemesini yapıp patiğimizi bitireceğiz. En son ben şöyle göstereyim. İki çiçeğini daha yaptım. Şöyle üçe tamamladım. En sonki çiçeğin bitiminde bıraktım. Beraber yan kısmına geçmek için arkadaşlar. Şimdi beraber yine modelimizin yan kısmına geçeceğiz. Birkaç sıra ördükten sonra model yine kendisinin tekrarı olduğu için bırakacağım. Şimdi arkadaşlar en son üçüncü çiçeğimizi de yaptıktan sonra ben ipimi kestim. dört beş sıra daha kullanmayacağım için yürütmek istemedim. Sizler isterseniz kesebilir veya yürütebilirsiniz. Bu sırada en son yaprağımızın sırasını yaptıktan sonra bütün ilmeklerimizi, baştaki kırmızı sabit zaten, geri kalan bütün ilmeklerimizi kremle başa kadar örüyoruz. Her ilmeğin içinden bu şekilde geçirerek ilmeklerimizi topluyoruz. Aynı zamanda da burun kısmını tamamlamış, yan kısma da geçmiş oluyoruz. Çünkü sonda iki tane ilmeğimiz hala örülmeyi bekliyor. Buraya kadar yirmi üç yirmi iki tane ilmeğimizi ördük. Şimdi yirmi üç ile yirmi dördüncü ilmeğimizi de örerek yan kısmına geçtik. Aynı zamanda çiçeğimizin bitmesini de sağladık. İkişer ikişer bu şekilde toplayarak geri gelelim arkadaşlar. Bir sıra kremle ördük. Şimdi tekrarında tekrar aynı şekilde bir sıra kremle örüyoruz. Bir sıra daha örelim arkadaşlar. İkişer ikişer geri toplayarak başa kadar gelelim.
Evet arkadaşlar, iki sıra düz kremden ördük. Şimdi bütün yirmi dört ilmeğimizi de kırmızı olarak öreceğiz. Bütün ilmeklerimizi burada yaptığımızın aslında aynısını yapmış oluyoruz. İki tane kremle sıra olarak ördük. Burada da aynı şekilde iki sıra kremle ördük. Şimdi kırmızı ipimizle yirmi dört ilmeğimizi de örüyoruz. Bir sırada bu şekilde kırmızıyla örüp geri gelelim. Bir sıra kırmızıyla ördüm. Şimdi asıl model kısmına başlıyoruz arkadaşlar. on bir tane kırmızıyla örüyoruz. Aradaki krem ipimizi de ortaya kadar ilerletmemiz lazım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane kırmızıyla ördük. Kırmızıyı bırakıyoruz. Krem ipimizle kalan bütün ilmeklerimizi örmeye devam ediyoruz. on üç tane ilmeğimiz kaldı. on üçünü de kremle örüyoruz. Kendi renklerine göre toplayarak başa kadar gelelim. Ben başa kadar geldim. Şimdi tekrar devam ediyoruz. on bir tane kırmızımızı tekrar örüyoruz. Krem ipime geçtim. beş tane de kremle örüyorum. Arada da kırmızı ipimi yürütüyorum. Bu sırada çiçeğine başlayacağız. beş tane kremle ördüm. Kırmızıya geçtim. üç tane kırmızıyla örüyorum. Krem ipime geçtim. Geri kalan beş tane ilmeğimi de kremle örüyorum.
Kendi renklerine göre toplayarak başa kadar gelelim. Devam ediyoruz. Yine on bir tane kırmızıyla örüyoruz. Krem ipime geçtim. dört tane kremle örüyorum. Kırmızı ipime geçtim. iki tane kır-, kırmızıyla örüyorum. Bir tane krem, iki tane kırmızı. Geri kalan dört ilmeğimi de kremle örüyorum. İkişer ikişer kendi renklerine göre toplayarak başa kadar gelelim. Evet arkadaşlar. Tekrar on bir tane kırmızıyla örüyoruz. Bu kırmızı on bir tane ilmeğimiz sabit. Model bitene kadar, en sonki sıraya kadar bu şekilde devam edecek. beş tane ilmeğimi kremle örüyorum. Kırmızı ipimi de arkadan yürütüyorum. Şimdi kırmızı ipime geçtim. üç tane ilmeğimi kırmızıyla örüyorum. Geri kalan ilmeklerimi, beş tane ilmeğimi de kremle örüyorum. Kendi renklerine göre toplayarak başa kadar gelelim. Evet arkadaşlar, yan kısmına başlanması bu şekildeydi. Baktığımız zaman burun kısmına geçerken iki sıra düz kremle ördük. Burada da burun kısmı biterken iki sıra düz kremle ördük. Peşine birer tane kırmızı, şöyle karşılıklı birbirine denk geliyor. Yani buradaki sıranı takip edeceğiz. Şimdiki yaparken de modelimizi bir sıra kırmızı uyguladık. Burada da bir sıra düz kırmızı uyguladık. on bir tane kırmızı ördük. Burada da on bir kırmızıyla başladık. Bu şekilde modele devam edeceğiz. Biz en son çiçeğini yaptık. Yaprak kısmına geçtik. Bu yaprak kısmını yaparken de yine on bir kırmızıyla başlayacağız. üç krem öreceğiz. iki yeşil, üç krem, iki yeşil, üç krem.
diyerek sıramızı tamamlayacağız. Model bu şekilde birbirini tekrarlıyor. Burada da göstereyim. üç çiçekten oluşacak yan kısmı. En son sırada bir kırmızı bir krem sırası yapacağız. En son tamamen de kırmızıyla örüp bitireceğiz. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Ben de bu yan kısmını öreyim. Sonra hep birlikte tabanını örmesine geçelim. Evet arkadaşlar, ben yanlarını da ördüm. Bu şekilde hazırladım. Tabanını birlikte yapacağız. Ben hatta diğer ayağı da bitirdim. Şöyle bitmiş halini de göstereyim sizlere. Çok harika, çok güzel oldu. Taban kısmı da bu şekilde çok muntazam. Şöyle arka kısmı da bu şekilde oluyor. Patiğimiz gerçekten çok güzel oldu. Şimdi tabanını da birlikte yapacağız. Tabanının ben tam orta kısmını buldum. Bu şekilde ayarladım. Onu bulmamız için bu en son çiçek bitiminden sayarak tam ortayı bulabiliriz. Veya bütün ilmeklerimizi sayarak tam ortadaki sayıyı da bulabiliriz arkadaşlar. Ama altı dilimden oluştuğu için ortayı bulmamız daha kolay oluyor. Bu bizim tam orta sıramız. Ben tam orta sıranın olduğu yandaki boşluğa ilmeğimi, bu ipimi geçirdim. Tabanını on ilmek üzerinden yapacağım. Bu benim beşinci ilmeğim. beş, dört, üç, iki, bir dediğim yerden birinci tığımı geçirdim. İpimi alıyorum. Tığımı geçirdiğim yerden ilk ilmeğimi çıkardım. Bu ipi de arkada yürüteceğim arkadaşlar. Hemen yanda gözüken minik minik delikler var. Oralardan ilmeklerimizi çıkartıyoruz. Bu ipimi de alayım. Toplamda tığımda on tane ilmeğim olacak. Sayalım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on. on tane ilmeğimi çıkardım. İkişer ikişer bu şekilde geri geliyorum. Geri geldikten sonra bu kenarlarda gözüken minik minik delikler var. Sıradaki ilk deliğe tığımı geçirip tuttuğum ilmeği içinden çıkardım. İlk sıramızı bu şekilde yaptık arkadaşlar. Eğer tam ortayı buldum mu diye düşünüyorsanız Bu kenarda gözüken minik minik delikleri sayabilirsiniz. Bu kenarda ilk boşta kalan minik delikten başlayarak benim bu tarafta kırk dokuz tane böyle gözüken minik minik delikler var. Bu tarafta aynı şekilde bu minik minik gözüken deliklerden de kırk dokuz tane var. İlk sırayı yapıp bitirdikten sonra iki taraftaki sayılar eşit olması lazım. Değilse bir yerde yanlışlık yaptık ve topuk kısmına geldiğimiz zaman eksik sayı çıkar. Şimdi ikinci sıraya geçelim. Bu ilk olana değil, hemen yanındakinden ilmeğimi tekrar çıkarttım. on tane ilmeğimiz olacak. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane ilmeğimi tığıma çıkardım. Şimdi hemen yandaki ilk boşlukta tığımı geçirip ilmeğimi aldım. Tekrar ikişer ikişer geri geliyorum. Bu kısma geldiğimde yine ilk boşta duran delikten tığımı geçirdim. İlmeğimi aldım, içinden çıkarttım. İkinci sırayı da yapmış olduk. İkinci sıramızı da yaptık. Üçüncü sıraya geçtik. Hemen zaten kendini gösteriyor ilmekler. Sıradaki ilmekten tekrar ilmek çıkartıyorum. Tığımda her zaman on tane ilmeğim olacak. Topuk kısmına gelene kadar on tane ilmekle devam edeceğim. Arada da hep sayalım arkadaşlar. Bazen yanlışlıkla eksiltme yapmış olabiliyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on. on tane ilmeğimle devam ediyorum. Bu kenarda ilk boşta kalan delikten tekrar tığımı geçirip ilmeğimi aldım. İkişer ikişer tekrar geri geliyorum.
Taban kısmı tamamen bu şekilde örülüyor arkadaşlar. Hiç değişen bir şey yok. on tane ilmeğimizle devam ediyoruz. Kenarda ilk boşluğa, boşluğa batıp ilmek çıkartıp ikişer ikişer geri geliyoruz. Burada da sabitlemek için sıradaki ilk deliğe batıp sırayı sabitlemiş oluyoruz. Bu şekilde topuğa kadar devam edelim arkadaşlar. Ben de topuğa gelene kadar yapayım. Sonra topuğu nasıl yaptığımı anlatayım. Ben tabanını ördüm. Topuk kısmına kadar geldim arkadaşlar. Şimdi topuğu nasıl yaptığımı göstereyim. Eğer burun kısmından sayılarımızı düzgün ayarlarsak topuk kısmına geldiği zaman bu şekilde sayıları birbirine denk gelmiş oluyor. Şimdi topuğu nasıl yaptığımı anlatayım. Yine on ilmek üzerinden devam edeceğiz. İlki şişimde devam ediyorum ilmeklerimi çıkarmaya sıradan. on tane ilmeğimi tekrar örüyorum. on tane ilmeğimi ördükten sonra bu yan sırada ilk ilmeğimi bu şekilde alıp tabandaki ilmeğimden de aynı zamanda kaydırma işlemiyle geçirdim. Tekrar ikişer ikişer geri geliyorum. Bu yan tarafa geldiğimizde de yine böyle görüyoruz ilmekleri. İlmeğin tepesinde minik minik delikler var. Hemen ilk ilmeğin tepesindeki delikten tığımı geçirip ilmeğimi oradan çıkartıyorum. Bir sırayı bu şekilde yaptık. Devam ediyoruz. Yine ilmeklerimizi örüyoruz. on tane ilmeğimizi. on tane ilmeğimi ördüm. Yan tarafa geldim. Sıradaki ilk ilmekten tekrar ilmek çıkartıyorum. Aynı zamanda tabandaki ilmeğimden de kaydırma işlemiyle geçiriyorum. Devam ediyorum tekrar ikişer ikişer örerek geri geliyorum.
Yan tarafa geldiğimiz zaman tekrar sıradaki ilmeğin tepesinde minik bir delik var. Oraya tığımı geçirip ilmeğimi içinden çıkartıyorum. Yan tarafa da sabitlemiş olduk. Tekrar on ilmeğimi örüyorum. Topuk kısmını da bu şekilde yapıyoruz. on tane ilmeğimi ördüm. Hemen sıradaki yandaki ilk ilmekten tekrar ilmek çıkartıyorum. Çıkardığım ilmeği tabandaki ilk ilmekten kaydırma işlemiyle geçirdim. Sonra sıradan ikişer ikişer tekrar geri geliyorum. Yan tarafa geldiğimiz zaman hemen sıradaki ilmeğin tepesinden batıp ilmeği içinden geçiriyorum. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Son beş ilmek, şöyle iki, dört, beş ilmek kalaya kadar işlemimiz aynı şekilde olacak. on ilmeğimizi son beş ilmek kalaya kadar devam edeceğiz. Son beş ilmek kala eksiltmelerimizi yapacağız ki bilek kısmı daha güzel oturup düzgün dursun diyerek, hatta modelde de göstereyim. Şu şekilde daha düzgün bileği kavrasın diyerek eksiltme yapacağız. Oraya gelene kadar işlemimiz aynı şekilde. Şöyle baktığımız zaman topuk kısmı dönmeye başladı. Son beş ilmek kalaya kadar ben de örüp geliyorum arkadaşlar. Patiğimizin arka kısmını bu şekilde ördüm. Son beş ilmek kala bıraktım arkadaşlar. Şu şekilde de göstereyim. Arkası böyle çok güzel muntazam oldu. Son beş ilmekte eksiltmeler yapacağız şimdi. Tığımdaki ilmeğim sabit. Hemen yanında iki ile üçü birlikte örerek bir ilmek yaptım. Hemen yanındakini tekrar örüyorum. Diğer yanındakini normal ördüm. Son üç tane ilmeğimiz kalıncaya kadar bu şekilde ördük. bir, iki, üç. Son üç tane ilmeğimiz kaldı. Hemen ikisini birlikte ördüm. En son tek olanı da tek başına ördüm. iki, dört, altı, sekiz tane ilmeğe düşürmüş olduk. Yan kısma geldiğimiz zaman yine ilmeğimizin içinden ilmeğimizi çıkarttık. Arka kısımdaki ilmekten de kaydırma işlemiyle geçirdim. İkişer ikişer tekrar geri topluyorum.
Yan kısma geldiğimiz zaman ilmeğimizin tepesindeki deliğe batıp ilmeğimi içinden çıkarttım. Şu an sekiz tane ilmeğe düşürmüş olduk. Bu sırada da eksiltme yapacağız. İlk tığımdaki sabit, hemen yanındaki iki ilmeği tek ilmeğe düşürdüm. Devam ediyorum. Yanındakini ördüm. Diğer yanındakini de ördüm. Tığımda dört ilmeğim var. Sonda üç ilmek kaldı. İkisini birlikte ördüm. Tek ilmeğe düşürdüm. En sondakini de tek örüyorum. iki, dört, altı tane ilmeğe düşürmüş olduk. Yan taraftan tekrar ilmeğimi ördüm. Arka kısımdaki ilmeğin içinden de kaydırma işlemiyle geçirdim. İkişer ikişer geri geliyorum. Yan kısma geldiğimiz zaman yine ilmeğin tepesinden batıp ilmeği içinden çıkartıyorum. Üçüncü eksiltmeyi yapacağız. Bu son eksiltmemiz olacak arka kısımda. Tığımdaki sabit, hemen yanındakini normal ördüm. Son dört tane ilmek var. Yine ikisini birlikte ördüm. üç ilmeğim oldu. Sondaki iki ilmeği de tek tek örüyorum ve beş ilmeğe düşürmüş oldum. Yandaki ilmekten de ilmek çıkartıp arkadaki ilmeğimin içinden kaydırma işlemiyle geçirdim. İkişer ikişer geri topluyorum. Yandaki ilmeğe de tekrar sabitledim. Bu sırada eksiltme yapmayacağız. beş ilmeğimizi normal örüyoruz. beş ilmeğimi ördüm. Yandaki ilmekten ilmek alıp arkadaki ilmeğe birleştirdim. İkişer ikişer geri geldim. Sıradaki ilk delikten de ilmeğimi çıkarttım. Şimdi son sıradayız arkadaşlar. İster yine yaptığımız gibi ilmekleri çıkartarak da bu şekilde yapıp bitirebilirsiniz. Veya benim gibi ilmeği bir üst sıraya, son sıraya taşıyarak bitirme işlemi yaparak da bitirebilirsiniz. Ben en sonki sıraya ilmeğimi çıkarttım.
Bu şekilde. Şu an son sırayı yapacağız. Aynı zamanda da bitirme işlemini yapacağız. Kaydırma işlemi yaparak bitirme işlemini yapıyorum. İlmeğimi alıp bir sonraki ilmekten kaydırma işlemiyle bu şekilde bitirdim. En son kenarda bir tane ilmeğimiz kalmıştı. Böyle tek olarak değil, V şeklinde alıp kaydırma işlemiyle de bitirdik. Ben son eksiltmeyi yaparken de numaramı, tığ numaramı ufaltmıştım arkadaşlar. iki numara. İster siz de ufaltabilirsiniz veya iki buçuk numara tunus tığınızda da devam edebilirsiniz. Ben bu arka kısmı daha güzel toplansın diye tığı küçülttüm. Ama değiştirmek size kalmış. Şimdi kenar süsünü göstereyim. Şu şekilde kenar süsü yaptım. Bittiği yerden üç tane zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. Böyle minik minik pıtırcıklar yapacağız. Bir sıra atlayıp, yani şuradaki sırayı atlayıp hemen diğer sıraya sık iğne ile geçtim. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yere tekrar battım, bir pıtırcık yaptım. Arada geçişlerde zincir çekmiyoruz. Direkt geçiş yapmış oluyoruz. Yine şöyle bir sıra atladım. İkinci sıraya geldim. Yani ikinci ilmeğe de denk gelmiş oluyor. Sık iğne ile geçtim. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yere tekrar battım. Yine bir sıra atlayıp ikinci sıraya sık iğne ile geçtim. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yere tekrar batıp kapattım. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. En son buraya kadar ben de yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, benim patiğim hazır. Bitti. Kenar süsünü de yaptım. Gerçekten çok şık, çok kibar bir patik oldu. Şöyle manken ayağında da göstereyim. Umarım sizler de beğenir. Benle birlikte bu güzel modeli yaparsınız. Böyle güzel videolar gelmesini isterseniz arkadaşlar kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Eğer zil sesini de açarsanız paylaştığım videolardan anında haberdar olursunuz. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki patik videolarında görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.